Horpiş horpiş. Oh ne güzel bir sabah ya. Aa, arkadaşlar siz de mi buradaydınız? Abone olun, bildirimleri açın. Kanalıma abone olun, bildirimleri açın. Beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar evim güzel mi? Yorumlara yazın. Lütfen. Çok güzel bir evim var. Çok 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 güzel evim var arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi mutfağım bura. Tuvaletim de bura. Sen bana ekmek mi istiyorsun? Neredeydi ya? Onun uyuma yeri vardı. Aa, bu da benim Y B C'nin şeyi. Yemeği. Y B C'yi takip ediyor musunuz arkadaşlar? Yorumlara yazın. Benim ismim ne? Y B C. Evet. Aa, merhaba. Ne ismi? Eslem Enes Doku. Gilan Dogan. Dogan. Vay be. Güzel. Neyse hadi gidelim. Biz daha ondan gidelim. Neyse sen bana yatmak istemiyorsun. Evet arkadaşlar. P K X'i siz de yükleyip ben arkadaş olabilirsiniz. Gördüğünüz gibi Y B C buz yazın. Bunun ismi de Y B C M K koydum. M K. Buraya çıkılıyor galiba. Çıkıyorum vallahi ama çıkıyorum.
Konuyu niye böyle bitiriyorsunuz ya? Ya ne o zaman? He, onlar sevgiler.
Neyse, aa orada bir şey var. Hadi koç koç koç. Bir fıtı fıtı alayım.
Ya yarın da var mı olur? Karanlıkta ben bilmiyorum.
Bir fıtı fıtı alayım. Bir fıtı fıtı alayım.
Ben
Bir fıtı fıtı alayım. Alamıyorum neyse. Aa kaldı. Böyle kaldı arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakika videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi gidelim gidelim koş koş.
Aldın mı istersen olmaz. Oraya
<laughs> İki dakika video. Evet arkadaşlar. Şimdi bunu P K X'i bilmeyenler yüklesin oynasın. İlk bin elmas veriyor. Elmas mı dedim? Altın pardon. Altın veriyor. Elmasınız da yirmi oluyor. Lan oğlum dur. Dur olmadı. Neyse. Oynayabiliyor muyum ben?
Dört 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 yok onu buraya.
Bir sonraki yarış içinde başlıyor.
Ya on lira zaten kartuş on lira on lira.
Evet arkadaşlar. Gir. Hayır. Arkadaşlar K B K sevmedim. Yorumlar ne yazmışlar? Yarış bitene kadar yorumlara bakayım. Oo abi sen çok iyisin. Çok güzelsin. Sen güzel videolar çekiyorsun. Teşekkür ederim. Aa! Hani size videolarıma bakayım. Eh. Şuradan şöyle, şöyle, şöyle. Şöyle, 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 şöyle. Tamam. Yeah. Üstüm, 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 üstüm. Neyse. Bu bok gibi. Pardon arkadaşlar. Çıkıver, çıkıver. Evet arkadaşlar. Üstüm, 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 üstüm. Yarış devam ediyor. <laughs> Dur dur. Hadi ya bitsin yarış bitsin. Son sürede bu kontrol için yarışıyor. Üstüm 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 üstüm. Robottan bir bıyık mı olur? Hadi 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 gel gidelim. O zaman o zaman neyse. Hadi bakalım. One, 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 two. Kimse gelmiyor. <laughs> Bak üzüldüm ama. Neyse. Buradaki one, two, three, four. Başla.
Ha, koş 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 koş. Çum. Aa, ne oldu? Labirent severiz. Evet arkadaşlar. Allah düştüm be. Neyse birinci bakayım. <laughs> Nereden çıktım ben ha? Hangisi bu muydu? Yok. Şu muydu? Evet. Hop hop. Hop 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 hop. Hop. Hop hop. Allah hadi hadi. Hadi hop işte o. Oo, şansa efsaneyim. Sen de bunu yani bir nasıl? Hadi gidelim gidelim. O sahne biterse yenemeyeceğiz. Neyse. Alalım yok şurayı. Hadi al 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 al. Oo, oo yetiyorum yetiyorum. On seni de yendirdim. Ha? Oo, bir elmas. Sandalye verdi. Sandalyeye gerek yok. Herkes yolunda. Oha, param şu an binleri geçmiş. Yedi binleri geçti. Parama bakın arkadaşlar. Hadi bunun sırrını stun stun. Telefona bakarak stun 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 stun. Bizi attı. Neyse. Şimdi karakterimizi oluşturacağız. Karakterimi oluşturacağım. Pat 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 pat. Neyse. Şimdi şu ağzımızdaki şeyi çıkartalım. Ya hadi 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 hadi. Bokstan. Haydi. Çun çun çun. Maskeyi çıkart çocuğum evladım, ne diyeyim sana. Oh. Dünya varmış. <laughs> Bir de o şapka nerede? Ha, ha, ha. Burada mıydı? Yok. Kulak kız burada. Arkama kelebek ekleyeceğim. Hadi gel kelebek. Arkama da binelim. Kız kelebeği, melek kelebeği, yeşil kelebeği. Yeah! Kalk bin. Buna. Param yetiyor benim. Yetiyor. Aynı aynı. Yok aynı değil.
Gel. Çantaya bak sen. Neyse ben. Bu şaka ha. Arkadaşlar geldi. <laughs> Ay yavrum ay. Bunu yapacağım. Hadi bu güzel olur ha. Bir de gördünüz mü? Aldım. Karakterimiz hayırlı olsun. Evet arkadaşlar, burada video çok ama çok teşekkür ediyorum. Şu an parama bakın. Elmasama bakın. Fakir kaldık. Neyse. Görüşürüz. Bye.